Merhaba.
Merhaba.
Emniyete gideceğiz.
Tamamdır abla.
Ne yapıyorsunuz ya? Öldürecek misiniz bizi? Yavaş biraz.
Kırmızı dalgaya bir yakalandık mı? Bittik abla.
Ya yavaş. Ya, yavaş.
Tamamdır abla. Hadi bakalım. Sabaha varırız inşallah.
Ne bulmuş Metin Amir ya?
Vallahi sayın savcım dört koldan girişti. Bulacak katili kafaya taktı. O da taktım da fena takıyor zaten.
Amirim.
Gel Ilgaz gel. Oturun koltuklara.
Ne çıktı baba?
Şunu bir açayım, söyleyeceğim.
Ceylin.
Babamı kimin öldürdüğünü bulacağım. O yüzden lütfen biz hallederiz. Biz başındayız, sen git ailenin yanında ol falan demeyin.
Daha iyi misin?
Evet. Ne izliyoruz?
Az kaldı kızım. Şunu bir açayım. Evet. Şimdi Zafer'in kaybolduğu güne, yani bundan doksan yedi gün öncesine gittim. Ailesiyle vedalaşıp ayrıldığı güne.
O gün sabaha karşı eve geldi dedi Gül Hanım. Ben de baktım gündüze dair elimizde bir şey yok. Onunla ilgili görüntüler de yok.
Mezarlığa gittiğini biliyoruz ama.
Ama mezarlığın da görüntüleri yok işte. Niye? Arabada kimlik bulundu diye biz öyle varsayıyoruz. Bu aralar mezarlığın etrafındaki mobeselerde arıza var savcım. Ne girebildiğini görebiliyoruz, ne çıkabildiğini görebiliyoruz savcım. Oradan nereye gittiğini de bilmiyoruz. Ayrıca bana kalırsa da olay yeri orası değil. Hani yoksa niye götürüp ormana gömsün?
E tabii canım, zaten hani olay yeri orası olsa oraya gömerlerdi işte.
Araba temiz çıkmıştı değil mi?
Aynen. Neyse ben de dedim ki madem ileriye dair bir şey bulamıyoruz bari geriye dönelim. Hani neden o gece eve gitmedi, neden sabaha karşı eve gitti diye biraz kurcaladım. Sabaha karşı balık haline gitmiş.
Balık haline gitmesi muhtemel. Ekmek parasını oradan kazanıyor. Amirim bu kayıp şube oraya bakmayı akıl edememiş mi ya?
Ya istemiş her görüntüleri de ulaşamamışlar ama ben ulaştım işte.
Baba.
Sabaha karşı balık halinde kullanılmayan bir depoya gidiyor. Depo kilitli, cebinde anahtar var, açıp giriyor. Yaklaşık on dakika falan depoda kalıyor. Sonra çıkıyor, kapıyı açık bırakıyor. kırk iki dakika sonra bu şahıs çıkıyor.
Kimliği tespit edildi mi?
Emekli Amir Yavuz. Neyse dedim ki şimdi kendi kendime acaba Zafer bu Yavuz Amir'i ne zaman içeriye kapattı? Eh, bayağı gelip gidip ziyaret etmiş. Yemek falan götürmüş.
Ne kadar kalmış peki yani odaya mı kapatmış babam?
Öyle görünüyor. Ta ki İnci'nin cinayetinin olduğu geceden beri. Yani yaklaşık on dört gün adamı orada kapalı tutmuş.
Cinayet gecesi ifadesini almıştım. Karşılaştırdım. Meyhanedeydim demişti.
Ben demiştim işte yalan söylüyor diye. Hayır çünkü benim babam içmez biliyorum ben.
Meyhaneyi biraz araştırdım savcım. Yavuz'un çok sık gittiği bir yer, yani müdavimi olduğu bir yer. Meyhane çıkışında Zafer Yavuz'u almış, götürüp Balkan'a hapsetmiş.
İnanamıyorum ya.
İntikam için mi?
Olabilir savcım.
Canım Yavuz aracı sonuçta. Eğer intikam alacak olsa başka türlü zarar verirdi. Bence konuşturmak için tuttu orada.
Pardon ya, ben yine Fransız kalıyorum meseleye. Yani hepiniz anlıyorsunuz, ihtimaller havada uçuşuyor. Bir tek ben anlamıyorum yine ya. Rica etsem birisi izah edebilir mi yani bu Zafer'le Yavuz Amir arasındaki bağlantı nedir?
İzah edeyim savcım. Ceylin'in babasının kaçakçılıktan tutuklanmasında bu Yavuz Amir'in parmağı varmış. Yani bilerek suçu üstüne atmışlar.
Yine olaylar olaylar.
Bu Yavuz denen adam babamı susturmak için öldürmüş olabilir yani.
Büyük ihtimal. Ne dersiniz savcım? İfade için şahsı alıp gelelim mi?
Daha iyi misin?
Bu Yavuz babamı öldürmüş olabilir mi gerçekten?
Geçerli bir sebebi, kuvvetli bir motivasyonu var. Düşünme sen şimdi onları. Yavuz ya da bir başkası kimse bulacağız, merak etme. Güven bana.
Babamı izleyebilir miyim biraz daha?
Yavuz elde mi?
Şimdi biniyor araca, getiriyoruz.
Tamam kardeşim. Ben de geliyorum hemen. Yakınım zaten, yetişirim.
Tamamdır abi.
Nereye bırakayım seni, eve mi?
Hayır tabii ki ben de geleceğim.
Ceylin aslında benim de gitmemem gerek. Bakma o pars yapıyor bir güzellik ama istersen sınırları zorlamayalım.
Sınır falan duymak istemiyorum artık Ilgaz, lütfen ya. Hem ben sana en başında ne dedim? Ben babamın katilini bulmadan durmayacağım. Hadi bas gaza gidelim, geç kalacağız.
Bak adam gerçekten katil çıkabilir. İki tarafın yan yana gelmesi ne usule uygun ne de insanlığa. Olmaz.
Tamam. Ben iniyorum o zaman. Madem gitmiyorsun.
Tamam bir sakin ol. Sakin ol.
Gidiyor muyuz? Hadi. Kemerini tak.
Tamam takacağım şimdi.
Şimdi tak kemerini.
Takacağım.
Savcım.
Buyurun buyurun oturun. Pars ben.
Memnun oldum savcım.
Ben de memnun oldum.
Savcım, biz çekilelim mi?
Yok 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 oturun oturun. Eren biz seni e, yormuyoruz değil mi?
Yok yok sağ olun savcım, iyiyim ben.
Vallahi.
Vallahi iyiyim savcım, sağ olun.
Yani ağrısızın falan olursa söyle yani, çekinme.
Tamamdır savcım.
Heh, güzel. Evet Yavuz abi, e, hayırlı olsun. E, emniyetten emekli olmuşsunuz.
Doğrudur savcım.
Umarım iyi geçiyordur.
Evet, şu ana kadar iyiydi.
Hay Allah ya. Çengel bulmacanız yarım kaldı herhalde ha? Şimdi
Oradalar.
Eren, git savcıma söyle. Öyle olmaz.
Emir anlaşıldı savcım.
Ya yavaş Eren. Daha yeni iyileştin. Dikkat edeceksin bir süre ya.
Tamamdır savcım.
Ne oldu?
E ne olduğunu söylememe gerek var mı kraliçe? Pars savcı beni işaret fişeği olarak gönderdi.
Burası kebapçı değil mi arkadaşım? Kebap yiyeceğim ben, hem şalgam içeceğim.
Ben geçeyim abi yanında.
İyi olur. Savcım.
Buyur Ilgaz savcım otur. Şimdi Yavuz Amir, e, tam on dört gün alıkonulmuşsun Zafer Erguvan tarafından. Yanlış mı?
Kolluk kuvvetlerine niye gitmediniz? Şikayette bulunmadınız.
Siz beni neyle itham ediyorsunuz? Bir öğrenebilir miyim?
Zafer sizi salıverdiği gün öldürülmüş.
E yani?
Sizi balık halinden saldıktan sonra ne yaptınız? Nereye gittiniz?
Bu saçma konuşma burada bitmiştir. Restoran köşelerinde adam suçlamak mı oldu adalet? Siz kimle konuştuğunuz farkında mısınız?
Farkındayız, farkındayız. Alalım o zaman beyefendiyi emniyete. Titrine yakışır bir şekilde sorgulansın.
Ne münasebet, ben kimseyi öldürmedim.
Beyefendi bir sakin. Ya biz saygınlığınız gitmesin. Ya hedef şaşırdıysak sizi zedelemeyelim diye insanlık ettik. Bunca yıllık emeğinize, itibarınıza saygı duyduk, bir de suçlu olduk öyle mi? Alalım o zaman beyefendiyi emniyete, orada sorgulansın. Belli ki özlemiş.
Buyurun Yavuz abi. Buyurun.
Ne oluyor?
Emniyete götürüyorlar.
İtiraf mı etti acaba?
Yok ya, geleli iki dakika oldu. Baksana surat beş karış.
Ne yapıyorsun? Kendine gel.
Yürü.
Belli çirkinleşecek. Emniyette alacağız ifadesini.
Ben sizi bıraksam mı?
Tamam Eren'cim. Şekilden şekle girmene gerek yok. Çekil. Daha saldırmayacağım adama.
Daha mı dedi o? Kraliçe. Ceylin kurban olayım, dahası mahası yok.
Ne diyorsun? Sence o mu yapmış?
Bakalım, anlayacağız. Bak senden rica ediyorum kendine hakim ol, tamam mı? Dosyanın selameti açısından. Haklıyken haksız duruma düşmeler falan olmasın. Bize güven, tamam. Eren ben e, adliyeye geçiyorum, oradan da emniyete gelirim.
Tamamdır savcım.
Eren. Hadi.
Geldim amirim.
Ne oldu? Savcı vermedim arama emrini. Ya belli ki adam işte bir şeyler saklıyor.
Ya amirim sebebi taş. Belli susturmuş Zafer'i yani. İsterseniz ben geçeyim adliyeye, ağzını falan arayayım Pars'ın.
Bekleyeyim mi seni?
Yok siz geçin, ben yetişirim.
Tamam.
Tamam amirim. Ben bir Pars'ın yanına geçiyorum adliyeye.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
İfadeye de giremeyiz artık.
Hayır, emniyete gideceğim, bekleyeceğim. E, otopsi raporunu da görmedim zaten. Onu da göreceğim. Kızıyor musun bana?
Aksine gurur duyuyorum. Bu kadar güçlü olman, acınla başa çıkabilmen, baban için verdiğin mücadele. Gurur duyuyorum seninle.
Sen olmasaydın yapamazdın. Kalkamazdın bunca şeyin altından.
Ben hep yanında olacağım, hiç bırakmayacağım seni.
Biliyorum.
Şu ifadesi bir alınsın, hatimini indiririz onu. Merak etme. Ama noktasından virgülüne. Yaptıysa bedelini ödeyecek.
Ne yaptınız Eren?
Vallahi sayın savcım, Metin amirim yukarıda Yavuz amirin ifadesini alıyor.
Ha.
Ha geldi o da zaten.
Ne oldu baba, niye çıktın?
Yani.
Anlatsana baba, bir şey mi oldu?
Ya biz bununla beraber arabada baş başa kaldık gelirken. Beraber geldik. Bu gevelemeye başlayınca ben de bunun üzerine gittim tabii. Bu sinirlendi. İşte beni rezil edecekti, yargılanacaktım dedi. Benim itibarım mı daha önemli, onun canı mı daha önemli dedi.
Allah kahretsin ya.
Yaptım dedim yani.
İtiraf mı etti amirim?
İyi misin?
İfadede itiraf ettim Metin Amir.
Yok savcım, itiraf etmez zaten gururuna yediremez. Bu şimdi büyük bir iş. Eski emniyet amiri. Zaten konuştuğuna da pişman olmuş. Bana da diyor ki sen de sağda solda söylersen filan diye tehdit ediyor işte.
Bir de ben gireyim bakayım ifadesi.
Ama avukat yanında savcım.
Olsun.
Ben bir bakayım, bilgi veririm size, tamam.
İyi misin?
Değilim. Değilim, hiç iyi değilim. Ne babamın adamı kaçırdığına inanabiliyorum. Ne de adamın intikam almak için babamı öldürdüğüne, sanki her şey bir sis perdesinin arkasında ve ben bir kabusun içindeymişim gibi boğuluyorum. Boğuluyorum, nefes alamıyorum artık, nefes alamıyorum artık, nefes alamıyorum. Ne istiyor bu hayat benden, ben anlamıyorum. Böyle her şey eksile eksile bitiyor sanki. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Nefes alamıyorum artık, nefes alamıyorum.
Şş, tamam.
Balistik raporu geldi. Bu Zafer'in gömüldüğü yerden bir silah çıkmıştı ya hani e, bedenine isabet eden kurşunların hiçbirisiyle eşleşmemiş. Yani zaten silah da tam dolu, hiç ateş edilmemiş, barut izi de yok.
E demek ki bulunan silahla vurulmadı.
Evet, cinayet aleti yok demektir.
Nasıl ya? Neydi o zaman o silah? Hem niye silahla gömülsün ki?
Yani acaba takip edildiğini anladı da baban kendi mi edindi silahı?
Aynen, ben de onu düşünüyordum.
Altınları o yüzden bozdurmuş olabilir mi?
Yüksek ihtimal.
Babam bir adam kaçırıyor, silah alıyor ve ben yine İnci'deki gibi hiçbir şeyden haberim yok. Gerçekten bana bravo ya. Gerçekten bravo bana.
Evini aratacak mısın amirin?
Vallahi demin kendi bir senaryo yazdı. Ee, Eren bakıyor işte, doğrulanırsa özrümüzü dileyip yollayacağız. Eğer doğrulanmazsa bir arama ekibi yollayacağız evine tabii.
Ben gideyim şu Eren'in yanına bir bakayım.
Bakalım.
Ben de geleceğim.
Ne oldu, buldunuz mu işi?
Vallahi tarih saat belli olduğu için kolay oldu amirim.
Bulduk mu?
Ben de şimdi Metin amirime anlatıyordum savcım.
Nedir?
E şöyle ki savcım, Yavuz'un evi ara sokakta olduğu için kamera falan yok. Dolayısıyla görüntü de yok. Ama hastaneye gece girişini tespit ettik. Gece gitmiş, taksiyle gitmiş. Yani kısım doğru.
Yani öldürmek için vakti var.
Tabii canım. Balık halinden çıktıktan sonra koca gün.
Öyle yani, ben evdeydim demek de yetmez.
Kurtulduktan sonra gelmiş öldürmüş.
Eve gitti, temizlendi. Ondan sonra baktı durumu kötü, hastaneye gitti.
Ya bir şey soracağım. Biz Çınar'ı hastaneye götürmüştük ya. Hani bıçaklandıktan sonra dikişleri patlamıştı.
Evet.
O da hastanedeydi. Oğluyla karşılaştım hastanede. Dedi ki babam hastaneden çağırdı beni, ben de buraya geldim. Odasına gittim adamın ziyaretine ya. Aynı hastanedeydiler.
Tamam, bu kadarı kafi zaten. Arama iznini alırız. Eren şimdi siz yola çıkın. Didik didik evini arayın, tamam mı? Ben de arama iznini halledeceğim.
Emir anlaşıldı savcım.
Hadi kolay gelsin.
Duydun Eren. Topla ekibi.
Anlaşıldı amirim. Yalnız bir konuya dikkatinizi çekerim. Metin amirim gelini için seferber oldu. Nefes aldırmıyor kimseye.